Adem tabii ki. Adem daha sempatik, daha hoşgörülü ve daha çok atik.
İkisine de oy vermezdim açıkçası. Çok benim çizgimin dışında iki insan. Ama Turabi gerçekten iki sene üst üste bir de gördük ya, çok sinir bozdu. Bayağı bir antipati oluşturdu. O yüzden herhalde Adem'e verirdim.
Adem'den yana. Daha efendi, daha saygılı, daha kibar Turabi'ye nazaran.
Nedir Survivor?
Sevgi neydi? Sevgi iyilikti, dostluktu. Sevgi emekti.
Turabi.
Turabi'den yana kullanırdım. Çünkü Turabi'yi seviyorum abi. Survivor'da falan harbi hakkını verdi adam. Turabi'yi severim yani, iyi bir insandır yani.
Turabi. Turabi daha hırslı.
Adem.
Turabi. Turabi'ye verirdim.
Kişiliğinden dolayı kendime daha yakın hissettiğim için verirdim. Susmuyor, kendi haklarını savunuyor. Dediğiniz gibi atar atar gidere gider. Benim de o şekilde bir yapım var.
Neredin sen?
Aa, tamam. Sen. Kendi yapıma yönelik insanları ben çok seviyorum.
Adem derim ben. Adam ya.
Adam gibi adam yok nerede ama.
Bence Adem Turabi'ye göre yani biraz daha avantajlı gibi görüyorum. Benziyorlar ama ikisi de o onun yerini almış fotokopisi diyebilirim. Karakter de benziyor, hareketler de aynı aşağı yukarı yani tutuyor birbirini.
Turabi. Turabi tabii ki de. Turabi her yönden daha güçlüydü yani. Parkurlar olsun veyahut da kişilik olsun Adem'den önce geliyor bana göre.
Turabi. Daha atletik, daha popüler.
Turabi.
Turabi'ye veririm. Turabi sanki bir yerlere gelmek için böyle kazınarak geldi. Kendi hayatını kurtarmak için ama Adem zaten ünlülerdendi.
Adem. Biraz daha karakterli olarak görüyorum onu.
Senin yaptığın gider, benim hoşuma gider.
You win.